Hayatın anlamı nedir? Hiç hayatını sorguladın mı? Ya da hayatta bir anlam aradın mı? Veya her şeyi bir kenara bırakıp hayatın anlamsız olduğunu hissettin mi? Ya intihar düşünceleri? Hiç intihar etmeyi düşündün mü? Peki neden? Bazen hayat o kadar üst üste gelir ki kendimizi bir odada oturarak hiçbir şeyi umursamaz halde buluruz. Bu gibi zamanlarda hayat tam anlamıyla saçmalıktır. Hayatın akışında ne meydana gelirse gelsin bizim için önemsiz, umursanmaz ve anlamsızdır. Bugün annem öldü. Belki de dün. Bilmiyorum. Bu cümleyle başlar yabancı. Aslında tek bir cümle bütün absürdizmi özetler. İşte absürdizm ve Albert Camus'a göre hayat bu kadar basit, umursanmaz ve anlamsızdır. Hepimizin anlam arayışında olduğu, hayatın anlamını sorguladığı dönemler olmuştur. Kimi zaman sıradan hayatlarımıza kendimizce anlamlar yükleyerek yolumuza devam etmiş, kimi zaman da anlam arayışında kaybolmuş, hatta bazı olayları çok absürt bulmuş olabiliriz. Peki Albert Camus için çok önemli bir kavram olan absürdizm ve hayatın anlamı nedir? Absürdizm herhangi bir yaratıcı olmadığından insanlığın evrende bir anlam bulmasına yönelik uğraşlarının boşa bir çaba olduğunu ve eninde sonunda bu anlam uğraşının başarısız olacağını söyleyen düşünce akımıdır. Absürdizme göre insanlar tarih boyunca yaşamlarında bir anlam bulmaya çalışmışlardır. Fakat bu dünya ile ilgili uygun bir cevap bulmak mümkün olmayacağından bu arayış faydasız olacaktır. Sonunda ise insanları iki yoldan birini seçmeye itecektir. Hayatın anlamsız olduğu sonucu ya da Tanrı'ya inanmak, bir dine yapışmak. Kierkegaard, Tanrı'nın bilinebilir, mantıklı bir amacı olmadığına inanır. Absürdü Tanrı'da bulur. Absürdizme göre kurtuluş bir dine inanmakta değildir ve Tanrı'nın varlığında da absürt noktalar vardır. Dini inanış, insanın sadece kendini avutmak ve rahatlamak için uydurduğu bir yanılgıdan ibarettir. Albert Camus'un Sisyphos Söyleniği yayınlamasıyla absürdizmin sınırları belirlenmiş ve tam anlamıyla ortaya çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında işgal edilen Fransa'da absürdist görüşler yaygınlık kazanmıştır. Absürdizm, alışkanlıklarımızın bize yapmamızı buyurduğu şeyleri yaparak sürdüğümüz bu hayatın anlamsızlığı gerçeği üzerine kurulmuştur. Hayat absürttür. Peki ya bu hayat yaşamaya değer midir?
İntihar, her ne kadar bu hayatın anlamsızlığını kavrayan birinin seçeneği olacağından mantıklı gibi gözükse de aynı zamanda problemlerden kaçmak bir nevi zayıflıktır. İşte absürdizm akımı da tam bu noktada doğmuştur. Tüm absürtlüğe ve anlamsızlığa rağmen Albert Camus'a göre intihar doğru bir yol değildir. Çünkü ölümün kendisi de absürttür ve hayatın absürtlüğüyle savaşabilmek için yaşamak gerekir. İntihar etmek hayatın saçmalığına karşı uğraşmaya değmez demektir. Ölüm absürdü ortadan kaldırmaz. Sadece absürt ile bağlantıyı koparır. Albert Camus, Sisyphos söyleni de intiharın faydalı bir çözüm olmadığını söyler. Zor olan Sisyphos'un yaptığı gibi binbir zorlukla dağ tepesine çıkardığımız kayanın tekrar aşağı yuvarlanacağını bilsek de yılmadan defalarca o kayayı o tepeye çıkarabilmek anlamsızlığı kabul etmektir. Albert Camus'a göre ancak bu şekilde baş kaldırmış ve absürtlüğe karşı savaşmış oluruz. Çünkü hayat bütünüyle absürt ise onunla savaşmanın yolu aradaki bağı sürdürmekten geçer. Camus asıl isyanın yaşarken absürde baş kaldırmak olduğunu söyler. İnsanlığın kaderi de Sisyphos ile büyük ölçüde benzerlik gösterir. İnsanlar hayatlarını daha anlamlı hale getirmek, hayatlarına değer katmak için sürekli hedefler koyar ve çabalar. Fakat bu hedeflere ulaşsa, arzuları gerçekleşse bile tüm bunların asla bir sonu yoktur. İnsan sürekli yeni şeyler istemeye ve istediği şeyler için çabalamaya devam eder. Yani Sisyphos gibi sürekli başa döner. Bu döngüyü ve buradaki absürtlüğü fark ettiğinde ise kendine ve hayatına karşı yabancılaşabilir. Bu yabancılaşma hiç beklenmedik bir anda gerçekleşebilir. Ve bir kere farkına varıldıktan sonra bir daha bu ruh halinden kurtulmak mümkün olmayabilir. Bu noktada Camus'a göre kişinin önünde üç seçenek vardır. Ya tüm bu saçmalıkların bir gün son bulacağını umut edecek, ya intihar ederek hayatını sonlandıracak ya da Sisyphos gibi baş kaldıracaktır. Tahmin ettiğimiz üzere Camus'a göre en mantıklı yol üçüncü seçenektir. Geçen her saniye bizi ölüme yaklaştırır ve bizim bunu engellemek için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. Hayat bir örnek davranışlar silsilesidir. Gelenek, görenekler, inançlar ve günlük hayat bizi makineleşmiş davranışlar göstermeye zorlar ve bizlerin de hiç üzerinde düşünmeden bu tip davranışları gerçekleştirmemiz gülünç ve gereksizdir. Yani dünya ya absürttür ya da mantıksız insanlarla doludur. Ve başta bahsettiğim gibi intihar etmek seçeneklerimiz arasında olmadığından Camus'a göre yapılacak üç şey vardır. Başkaldırı. Başkaldırı, ölümcül kaderimizi kabullenip onunla yüzleşmek, dünyanın anlamsız sessizliğine anlayış göstermek, ölüme mahkum olup intiharı reddetmek şeklindedir. Özgürlük. Bir insanın tamamen özgür olabilmesi için öncelikle hayatın anlamsızlığını keşfettiği anın farkında olması gerekir. Mesela din, çalıştığı iş ya da ailesi Özgür olduğu sanrısı içinde olan insanın hayatına yalnızca sahte bir anlam ve değer katar. Oysaki insan ancak kendi durumunun açıkça, yarınsız ve umutsuz bir biçimde farkına vardığı anda özgür olur. Tutku. Absürt bir evrende yaşamak, deneyim sayısını tutkuyla arttırmayı gerektirir. Camus, deneyimlerin miktarını önemser. Çünkü sonunda hepimiz öleceğimize göre hayatını, başkaldırısını, tutkularını hissetmek ve bunları maksimum miktarda gerçekleştirmek gerek. Absürdizm akımının en önemli temsilcilerinden olan Albert Camus, aslında hayatın anlamını bulmamız gerektiğini değil de anlamsızlığını kabul ederek yolumuza devam etmemiz gerektiğini söyler. Albert Camus, Sisyphos Söyleni adlı kitabında da hayatla ilgili düşüncelerini şu şekilde dile getirir. Gerçekten önemli olan bir tek felsefe sorunu vardır. Yok olmak. Yaşamın yaşanmaya değmediği konusunda yargıya varmak. Felsefenin temel sorusuna yanıt vermektir. Albert Camus, eserlerinde üstün özelliklere sahip absürt kahramanlardan bahseder. Ona göre bu absürt kahramanlar üç önemli özelliğe sahiptir. Cesurlardır. Çünkü varoluşa karşı baş kaldırabilirler. Özgürlerdir ve yaşamlarını monoton sürdürmektense farklılıklara açık olmayı tercih ederler. Albert Camus'un düşünce sisteminde yabancılaşma önemli bir yer tutar. Yabancı adlı romanında tüm dünyaya karşı yabancılaşmış, hüzün, mutluluk, neşe gibi duyguları hissedemeyen Meursault adlı bir karakterin öyküsü anlatılır. İçinde bulunduğu karanlık dönem nedeniyle karanlık bir yazar portresi çizen Albert Camus, tüm bu karanlığa rağmen kitaplarında sık sık güneş ve ışık metaforuna yer vermiştir. Onun için ışık, Sisyphos'un kayası ya da baş kaldırıştır. Camus tümüyle umutsuzluğa kapılmamızı istemez. Hatta bir yazısında şöyle der. Her şeyin anlamsız olduğu, her şeyden umut kesmek gerektiği düşüncesiyle nasıl kalır insan? Her şeyin anlamsız olduğunu söylediğimiz anda bile anlamlı bir şey söylemiş oluyoruz. Dünyanın hiçbir anlamı yoktur demek, her çeşit değer yargısını ortadan kaldırmak olur. Ama yaşamak veya yiyip içmek kendiliğinden bir değer yargısıdır. Ölmeye yanaşmadığı sürece insan yaşamayı seçiyor demektir. O zaman da görece de olsa yaşamaya bir değer veriyoruz demektir. Umutsuz bir edebiyat ne demek olabilir? Umutsuzluk susar. Kaldı ki susmak bile eğer gözler konuşuyorsa bir anlam taşır. Gerçek umutsuzluk, can çekişme, mezar ya da uçurumdur. Umutsuzluk konuştu mu, hele yazdı mı hemen bir kardeş el uzanır sana. Ağaç anlam kazanır. Sevgi yeniden doğar. Umutsuzluk ve edebiyat sözleri birbirini tutmayan iki sözdür. Çünkü edebiyat olan her yerde umut vardır. Birçok kişinin de bildiği intihar mı etsem yoksa bir fincan kahve mi içsem sözü bilinenin aksine Albert Camus'un değil Anton Çehov'undur. Sözün gerçeği ise ne kadar harika bir gün. Çay mı demlesem, kendimi mi assam karar veremiyorumdur.
Fakat bu sözü herkes Albert Camus'un zanneder. Aslında bir yanılgı yok desek yeridir. Çünkü bu söz Albert Camus'un felsefesi olan absürdizmi özetler. İşte Albert Camus ve absürdizme göre hayat bu söz kadar basit ve umursanmazdır.
Celui qui traîne sa vie et succombe sous son propre poids ne peut aider personne. Celui au contraire qui se domine et qui domine sa vie, celui-là peut être vraiment généreux et donner efficacement. Tenez, j'ai connu un homme qui n'aimait pas sa femme, ce qui n'est pas bien, et qui s'en désespérait, ce qui est mieux. Il décida un jour de vouer sa vie complètement à cette femme, par compensation en somme, et de se sacrifier à elle. Eh bien, la vie de cette pauvre femme, qui était supportable jusque-là, devint un véritable enfer.